Yani başımızdaki insanlar halkı düşünmesi gerekiyor. Halkı düşünüyorum diyorlar, düşünmüyorlar. Yurt dışına gidiyorlar başka şey, içeriye geliyorlar başka şey. Ekmek olmuş 5 lira, 6 lira. İnsanlar para kazanıyor. Yani asgari ücreti aldığı para 3000 lira. Günde 100 lira para kazanıyorlar. 65 yaşın üstündekilere ölün der gibi bir şey var, düşünce var insanlarda. Yani geçinemiyor insanlar, sefalet, sefalet içindeler. Gündem bu yani, yapılacak bir şey yok. Kimse rahat değil. Adam tatile gidiyor memur. Düşün yani 10 bin lira, 7 bin, 8 bin lira maaş alan memur tatile gidiyor. Tatilini krediyle alıyor. Taksit yaptırıyor. Bir dahaki tatil gelene kadar taksitini ödüyor. Tekrar bir tatile gidiyor. Yani ömür boyu taksitle tatile gidiyor adam. Ama yurt dışındaki insan buraya geliyor. Ben diyor hiç Alanya'da benim tanıdığım bir sürü insanlar var. Oteli kapatmış adam. Ben diyor Fransa'da, Finlandiya'da, Fransa'da, Hollanda'da yaşıyorum diyor. 3 aylık maaşımı alıyorum. 3 ayda bir memleketime gidiyorum. Maaşımı alıyorum. Buradaki oteli kapattım diyor. Bu odayı diyor kiraladım yıllık diyor. Üstüm başım yıkanıyor, havuza giriyorum. Teknem kapının önünde diyor. Denizin kıyısında diyor. Geziyorum, sıcak sıcak yerlere gidiyorum diyor. 3 ayda bir de diyor evime gidiyorum diyor, memleketime diyor. Maaşımı alıp çekiyorum diyor. 9 aylık maaşımı da cebime koyuyorum diyor. Türkiye'nin durumu bu.
Vallahi benim gündemde şu anda torunum var. Başka bir şey yok. Torunumu çok seviyorum. Onu işte görmeye gidiyorum. Geliyorum. Burada da damadım var. Aynalı Çarşı'da dükkanı var. Ona azıcık uğradım. Bir çay içtim. Dönüyorum. Gündemim bu. Valla şöyle, ben de emekliyim. Hem de 35 senelik emekliyim. Biz biraz daha şanslı emeklilerdeniz. O yönden yani zamanında evimi almış, şanslı derken evim kirasım yok falan, o iş biçimde. Bunun yanında diğer emekliler için üzülüyorum tabii. Bir pazara gidiyoruz. Her şey çok pahalı. Bir onların aldığı maaşı düşünüyorum. Bir de benim aldığım alışverişi düşünüyorum. Yazık, çok yazık. Çok yazık insanlara. Özellikle emeklilere. Bir de emeklilerin yanında hiç çalışamayanlar var. Onlar temelli kötü. Bulamıyor. Ondan sonra yani branşında çalışmıyor. Adam gelmiş şurada mesela kahvede garsonluk yapıyor. Üniversite mezunu. Garsonluk yapmak kötü bir şey değil. Ama garsonluğu yapacak kişiler başkası olmalı. Onlar da kendi okudukları branşta başarılı olmalı veyahut da iş yapmalı. Bir büyük kızımla büyük damadım biraz sıkıntı çektiler. Şu anda çalışıyorlar yalnız. İşteler. Onlar iyi. Ki mesela damadım iki fakülte bitirmiş. Ama kendisi el işiyle çalışıyor işte. Yani el işi derken kendi sana el İmalat veya şey yaparak çalışıyor. Halbuki hem grafiker hem güzel sanatlar ikisinden de bitirmiş ama iş yok işte.
Gündemimizde şu an ne var? Çalışıyoruz işte, iş güç. Başka yaptığımız iş yok. Sabah kalkıyoruz, dükkana geliyoruz işletmemize. Akşam evimize ya da ne bileyim kafamızı dağıtacak şeyler yapıyoruz. Yani gündemde olan şeyler bunlar şu an için. Tabii ekonomik sıkıntılarımız var. Bu sadece bizim için değil. Bütün herkesin böyle olduğunu düşünüyorum. Hayırlısı diyelim yani. Şu an için böyle. Ya etkiliyor tabii, ticaretle uğraşıyoruz. Her gün mal alıyoruz. İşte ne bileyim insanların alım gücü durdu. Eskisi gibi esnafın işi tabii ki kötü. Böyle bilmiyorum, inşallah hayırlısı olur, düzelir yani. Yani çok da umudumuz yok açıkçası, her geçen gün görüyorsunuz sizler de. İşte inşallah düzelmeyi bekliyoruz yani. Bu şekilde. Ben de toptancılardan mal alıyorum, seralardan mal alıyorum. Her şey artıyor. Bugün 10 liraya aldığımız şey yarın 20 lira oluyor. Üretim o şekilde. Benzin, mazot fiyatı deseniz o şekilde. Yani pek bir şey diyemiyorum açıkçası. Alıştık yani bu duruma. Şu an asgari ücret maaşla çalışan iki kişi karı koca ve de çocukları varsa geçim sıkıntı olur. Bu benim için de aynı şekilde olurdu. Ben de bir işletme sahibiyim. Zor yani yaşam şu an hayat zor yani. Sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz. Bu sadece benim için değil, gözlemlediğim kadarıyla herkesle alakalı bu şekilde yani. Umutsuzuz. Şu an ileriye dönük baktığım zaman umutsuzuz yani. Nasıl diyeyim? Ülkede bir sıkıntı var yani. Türkiye'de ekonomik bir kriz var. Yani ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Ya da daha öncesinden olan bir şeyler ille şu an gündeme gelmiştir ama ben ilk defa böyle bir sorun yaşıyorum. Yani neyle karşılaştığımın da farkında değilim. Bilmiyorum yani. Hayırlısı olsun diyorum yani. Şu an için söyleyebileceğim tek şey bu. Tam anlamıyla böyle siyasetle çok ilgi alakam olmadığı için çok şey yapmıyorum ama tabii ki bir düzen bozukluğu oldu. Ama şu an Türkiye'de çok fazla Suriyeli, Afgan'ın artık çok kaldığını görmüyorum ama yine de savaş olumsuz etkiledi çünkü dolar arttı, euro arttı, her geçen gün ayrı sıkıntılar oluyor. Yani ülkemizde ilk defa olan sıkıntılar değil yani. Darbe oldu, o oldu, bu oldu, işte savaş çıktı. Hep Türkiye etkiliyor. Umarım bundan sonraki süreçlerde daha iyi şeyler olur diye ümit ediyorum. Savaş mağduruyla alakası yok. Bir insan vatanını, milletini, bayrağını sevmesi lazım. Bizler, bizim dedelerimiz Kurtuluş Savaşı'nda olsun, buradaki savaşlarda olsun. Yani varını yoğunu bırakıp savaşmaya gitti. Yani bir insan vatanını, milletini, bayrağını bırakıp başka bir ülkeye kaçmamalıydı. Sonuçta orada savaşmalı lazım. İşte biz Türkler vatanını, milletini seven insanlar olduğumuz için bana ters geliyor açıkçası yani bu buraya gelmeleri. O şekilde yani. Ekonomik kriz var tabii ki, insanlar geçim bulamayınca ne yapıyor? İntihara sürükleniyor vesaire, ne bileyim kaçmak istiyor. Ha doğru mu? Doğru değil tabii ki yani.
İlla ki düzelir yani. Bugünler de geçer ama tabii biraz zarar veriyor, yoruyor. Bilmiyorum yani haklılar mı haksızlar mı o konuda bir şey diyemem. Herkesin kendi düşüncesi ama biz buradayız yani. <laughs> Şimdi terk etme konusu şöyle, terk ettim diyen terk ediyor olmuyor. Birazcık da insanların dilinde var. Zaten insanlar birbirini bu şekilde bölüyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ni bölemezler yani ne olursa olsun. İlla ki düzelir yani.